Merhaba arkadaş, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft çekeceğim. Arkadaşlar ben siz yokken ev yapmıştım iki tane. Ailemizin evi var. Onu gösterebilirim size. İlk önce çıkayım. Allah. Arkadaşlar bekleyin, bir sürü boşaltayım şöyle.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben de varım.
Evet. Ama arkadaşım şu an benimle oynamayacak. Arkadaşlar burası havuz. Burası evin giriş kısmı arkadaşlar. Ondan sonra buradan da çatıya çıkılıyor arkadaşlar. Burası ablamgilin odası arkadaşlar. Burası ablamgilin odası. Tanıttım inşallah. Arkadaşlar şimdi başka bir ev, evimizi göstereceğim. Evimiz diyor arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar az önce kapattım. Çünkü üstümü boşaltacaktım. Arkadaşlar böyle evimize koruma yaptım. Arkadaşlar yandım. Ondan sonra burası birinci katımız arkadaşlar. Şunu düzelteyim. Burada mutfak yeri arkadaşlar. Burası sofra yeri. Burada aile, ailemizin yatakları var. Ondan sonra arkadaşlar geliyoruz. Buradan çıkıyoruz. Buradan hop Allah. Atlayamadım. Hop diye atlıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada odalar var. Burası akrabamızın odası. Arkadaşlar. Burası bekleyin arkadaşlar. Burası da akrabamızın odası. Burada bir katımız daha var arkadaşlar. Pardon. O da burada, ara sırada şaşırıyorum. Ondan sonra burada da bir katımız var. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra burası da böyle. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna